فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. الفاتحة. Evet, kıymetli misafirlerimiz, değerli cemaatimiz, hanımefendiler ve beyefendiler, kıymetli hocamız Ahmet Dilek'in veda programı için sevenleri olarak burada bugün ikindi namazına mütakip toplanmış bulunuyoruz. Uzaktan yakından gelen hepinizden Allah razı olsun. Ahmet Hocam adına kendisi de edecektir. Ben sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Cami yönetimimiz ya da hocamız tarafından bir program hazırlamış. Ben programı size arz ediyorum. Programın akışı şu şekilde. Açılış Kur'an-ı Kerim'le yapılacak. Onu yaptık. Yine sunucu tarafından bir açılış konuşması deniliyor. Bu da ben oluyorum değil mi hocam?
Eyvallah.
Bu da ben oluyorum. Daha sonra dernek başkanımız Sayın Celal Kalkan'ın bir açılış ve selamlama konuşması olacak. Bir ilahi veya kaside misafir arkadaşlardan olabilir, arzu edenlerden olabilir, yükselden alabiliriz. Arzu eden herkesten ilahi alabiliriz. Yine Soltau Cami Derneği adına ve kendi adına da Ahmet hocamızın konuşmaları. Yine bir ilahi veya kaside gelen hocalarımız olursa onlardan alacağız. Hacılarımız biliyorsunuz hepinizin malum hali. Bendeniz, benim ismim Salih Hoca, önce kendimi bir tanıştırayım. Sazgiter'den geliyorum ben. Sazgiter Battadin birisiyim. Bu sene Ahmet Hocam'la zat-ı alileriyle birlikte Cenab-ı Rabbül Alemin hac yapmayı nasip etti. Aynı kafilede biz ayrı ayrı grupların hocalarıydık. Ama bizim kafilemizde şu grup bu grup yoktu. Hepimiz bütün herkesin hizmetkarıydık. Allah razı olsun. Hacılarımız da mutlaka söyleyeceklerdir, konuşacaklardır. Çok güzel bir hac yapıp geldik. Yani emin olun bugün Ahmet Hocam bana 150 kilometre öbür tarafta veda toplantısı değil de Konya'da veda toplantısı yapsaydı benim hakikaten gönlümdeki yeri öyle bir yer ki Konya'ya bile onun veda toplantısına giderdim. Elim değdiği müddetçe.
Öğrencilerimizden Damla Uzun kardeşimizin hocamız hakkında olumlu ve olumsuz yönleriyle ilgili bir konuşma yapacak. Talebelerimizden Saadet Uzun yine bir konuşma yapacak. Ahmet hocamızın cemaatle ilgili yazdığı güftelerin okunması, hakikaten ben de çok merak ettim hocam bu 10. maddeyi.
Seninle ilgili yok yani.
Yok, cemaatimizle ilgili. Gerçi biz anlamayız da tabii burada mutlaka esprili bir şeyler vardır. Cemaatimiz birbirini anlar en azından. Yine kapanış duası ve yemek ikramıyla bugünkü programımızı bitirmiş olacağız. Şimdi ev sahibi dernek başkanımız Celal Kalkan Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum.
Önce kendimi tanıtayım. Ben Celal Kalkan, dernek başkanıyım. Uzaktan ve yakından gelen bayan ve baylar, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın merhameti üzerinize olsun ve üzerimize olsun. Hepinizi canı gönülden tekrar selamlıyorum. Geldiğiniz için bizlere şeref verdiniz. Her zaman böyle yerlere katılmanızı arzu ediyorum. Bizlere de gelebilirsiniz. Kapımız her zaman açık. Şimdi aslında her gelen yolcunun bir gitme dönemi vardır. İşte bu anda geldi çattı, bize nasip oldu. Bize vurdu bu keder. Ahmet hocamızı isterdik ki biz daha uzun boylu bizlere hizmet versin. Kendisinden daha uzun boylu yararlanalım, daha bir düzeye, yeterli bir düzeye gelelim. Ama ne var ki günler çabuk geçiyor, çabuk bitti. Bu yani tez bitmesinde en üzüntülü olacak olan yine bizleriz. Çünkü kendisinden çok memnunuz. Bülbül sesli hocamızı uğurlamaktan bir yandan canı gönülden uğurluyoruz ama bir yandan da hakikaten üzüntülüyüz. Acaba gelen hocamız bizlerle nasıl bir uyum sağlayacak? Ne şekilde bizlere hizmet verecek? Aynı seviyeyi bulabileceğiz mi, bulamayacağız mı? Sizler de Ahmet hocamızın değerini herhalde bizler kadar anlamış oldunuz. Gerek Soltau ve çevresinde Allah razı olsun çok büyük değerli hizmetler vermiştir. Cemaatimizi, camimizi tanıtmıştır. Gerek DİTİB'se Nezdinde yine devamlı derneğimizi tanıtmıştı ve derneğimizin ismi her yerde okunmuştu. Allah kendisinden 100.000 sefer razı olsun. Gittiği yerde de vazifelerinde burada göstermiş olduğu cani gönülden vazifelerini orada da sürdürmesini Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Kendisine huzurunuzda saygılarımı sunup selamlarımı veriyorum. Buyurun.
Allah razı olsun Celal amcadan. Şimdi Celal amca dedi ki Ahmet hocam gittikten sonra yerine gelen arkadaş uyum sağlar mı? Bizimle nasıl anlaşır? Şunu ben kesin olarak söylüyorum ki Ahmet hocam gibisini zor bulursunuz. Ahmet hocam yeri hakikaten bizim de yanımızda farklı. Mesela hacı abilerimizden de konuşanlar olacaktır da ben bu seneki hac yolculuğuyla ilgili söyleyeyim. Biz orada 4 tane hocaydık. Bir tane de hanımefendi bayan hocamız vardı. 5 hocaydık. Biz hepimiz hani sizin deyiminizle ikinci günde kaput olduk. Ahmet Hoca 30 gün süresince <laughs> maşallah sapasağlam bizim önümüzde. Biz buradan gittik. Ben kendim için söylüyorum. Birinci gün hacılarımı ihramdan çıkarttım, tavafı yaptırdım, otele yerleştirdim. Ses yok. Ahmet Hocama da hakikaten zaman zaman nazar da ediyordum. Ya hocam senin hiç mi sesin bozulmaz? Allah aşkına sen hiç mi bir yorulmazsın? Elhamdülillah demek ki nazarım da değmedi ki sapasağlam bizim koskoca kafileyi tek başına omuzladı, sırtladı, getirdi. Allah razı olsun. Bizim hacılarımızın yanında da sizler gibi Zoltav cemaati gibi bizim yanımızda da değeri ayrıdır Ahmet hocamız. Şimdi hani hacca giderken biz çünkü biz Ahmet hocamla hacı arkadaşıyız. Her ne kadar burada meslektaş olsak, din görevlisi olsak da birimiz Salzgitter'de, birimiz Soltau'da. Aramızda var 140-150 kilometre. Anca 3-4 ayda bir Hannover'de toplantı olursa o zaman görüşüyoruz ve takdir edersiniz ki çok fazla bir samimiyetimiz de oluşmuyor. Türkiye görevi bağlamına bakacak olursak ben Ankara'da görev yapan bir görevliyim. Ahmet Hocam Konya'da görev yapan bir görevli. Oradan da tanışmıyoruz. Ama haçtaki 30 günlük yol arkadaşlığımız, oda arkadaşlığımız bizi birbirimizi sevmemize, kaynaşmamıza vesile oldu. Hani bir insanın, atalarımız öyle derler, nasıl bir insan olduğunu anlamak isterseniz onunla ya yolculuğa çıkacaksınız ya da ondan borç para isteyeceksiniz. O ikisinde eğer sınavı geçerse o insanın nasıl bir insan olduğuna karar verirsiniz. Biz de işte Ahmet Hocam'la 30 günlük bir kutsal yolculuk yaptık ki hepinizin de malumu hacı arkadaşlığı, asker arkadaşlığı başka arkadaşlıklara da benzemez. Orada 30 gün vakit geçiriyorsunuz, sanki 30 senedir birbirinizi tanıyorsunuz gibi candan samimi dostlar olup çıkıveriyorsunuz.
Çünkü neden bu? Adı üstünde kutsal yolculuk. Bu yolculuğu kutsal eden nedir? Kabe'nin kutsal oluşu mu? Ya da Mescid-i Nebevi'nin, Ravza'nın kutsal oluşu mu? Ya da oraya giden insanların kutsal oluşu mu? Elbette ki Kabe-i Muazzama yeryüzünün en kutsal yapısı. Bunda hiç şüphe yok. Efendimizin Ravza-i Mutahharaları da yeryüzünün en kutsal yapılarından, mekanlarından birisidir. Ama asıl bu yolculuğu kutsal eden insanoğlunun kendisi. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mübarek Kabe'ye bakarak diyor ki, ey Kabe, ne kadar güzelsin, ne kadar yücesin, senin şanın ne kadar büyük, sen her türlü övgünün daha da üzerindesin. Ama nefsin kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki, İnsanoğlunun onuru, şerefi, değeri senin yanında daha da yücedir. İşte bizlerin de o mübarek yolculuğu, kutsal yolculuk yapmamızdaki sebep aslında insanoğlunun öyle mübarek bir yola niyet etmesi, karar vermesi. Hani zaman zaman şunu da söyleriz. İnsanoğlunun ne kadar mübarek bir varlık olduğunu göstermek için. Hani burası bizim neyimiz? Mabedimiz, camimiz. Delikanlının birine, Müslüman bir gence desek ki, al genç kardeşim şu şişeyi, bu şişenin içerisinde şarap var. Götür bu şarabı caminin her tarafına dök. Gel. Dese şöyle bir durur veya başka bir içkiyi. Hocam sen ne diyorsun? Sen sapıttın mı ya? Orası bizim mabedimiz. Orası bizim namaz kıldığımız yer. Kur'an okuduğumuz yer. Oraya hiç şarap dökülür mü? İçki dökülür mü? Hemen böyle bir itiraz eder. Ama Allah'ın yarattığı bu güzel vücuda Allah'ın haram ettiği şeyi madem öyle niye sokuyorsun be kardeşim deriz. Öyle mi? Biz insanlara içkinin kötülüğünü, haramlığını anlatırken hep bunu söyleriz. Onun için de diyoruz ki biz o yolculuğu mukaddes yapan, mübarek yapan da hakikaten insanın mukaddes oluşu. Yine özelde Ahmet Hocama gelecek iş. Allah kendisinden razı olsun. Tertibiyle, düzeniyle, görgü kurallarını üst düzey uygulamasıyla ve ekstra sesiyle bizleri orada hakikaten bahtiyar etti. Bizim hacılarımızdan işte genç kardeşlerimiz Doğan olsun, efendim Yüksel olsun, zaman zaman bizim hocaların odasına gelir bakarlardı. Yani Ahmet Hoca olmasa bizim odamız Allah versin. Ahmet Hocam bizim adımıza da orayı ayrıca bir düzenlerdi. Allah kendisinden razı olsun. İnşallah bu hatıraları çenemizde fazla açılmasın. Program çünkü yarım saatte sınırlı. Fazla uzatmadan sıradaki maddeye geçiyorum. Bir ilahi veya kaside misafir hacılar tarafından diyor. Yüksel buyur kardeşim gel.
Bu Yüksel kardeşimiz de bazen bize gönül koyuyor. Demin diyor ki benim grubumda değildi, Ahmet Hocam'ın grubunda da değildi. Ama biz topu topu 100 kişiydik. Grup olsa ne olur, olmasa ne olur. Hepimiz birdik. Hocam beni grubumuza hala mı almadınız diyor. Bizim grubun 5. hocasıydı bu. Allah razı olsun kendisinden. Gerekirse ilahi söylerdi, Kur'an okurdu. Bizim gözümüz kesmezdi Sevir mağarasına çıkmayı. Yüksel hadi bir hacıları çıkarıver derdik. Gerçi Hira'ya çıkarken de bizim kafamızın etini yedi hocam, çıkar çıkar bizi diye. <laughs> Sabah sabah bir kalktık ki Yüksel yok. Uyumuş kalmış. Sonra uyandırıp götürdük onu. Allah Yüksel'den de razı olsun. Şimdi ondan bir ilahi dinleyelim inşallah.
Allah hepimizden razı olsun. Yani böyle çok iyi 5 tane hocamızın yanında bizlerin de orada sadece hac yapmaya gitmemiz biraz şey yaptı, sizlere yardımcı olmaya çalıştı. Bundan da hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah şöyle bir oraya varalım, oranın bir en azından göremesek de bir kokusunu, bir sözlerini duyalım inşallah. Bir hasret kokusu burnumda tüttü. Götürün hacılar, götürün beni. Bir hasret kokusu burnumda tüttü. Götürün hacılar, götürün beni. Eridi bedenim, takatım bitti. Götürün.